Hacı Bekir lokumu.
Bilmiyorum o. Şey, benim sesim nasıl geliyor?
Bok gibi.
Evet.
Adamlar kitini salmışlar adama. Sizden fazla kiti var.
Vallahi bende bu son.
2 numara alanda mı? Bekir alana. Of.
Awesome. We are
Vurduk onu, vurduk.
Dur geldik.
Oy.
Gel bizimkilere gidelim. Gel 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 gel.
Hayır, orayı törtlemeyelim. Gidecek onlar.
Amını ya.
Gelelim mi?
Bizimki vuruyor.
Oğlum. Bekir adamlar bizimkilere bak.
TS'si var lan TS'si.
Orduya bak.
Yandı yandı yandı. Yandı bu yandı.
Çok iyisin oğlum. Çok vurdum. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin.
Bitmedi bitmedi.
Yukarıda
Son bir.
Nasıl bitmedi?
çıkıyor. Aa benim kill geldi. Onlara tört geldi. Orası dolu bak. Oranın tepesi dolu. Bak oraya.
Hadi oğlum alırsın. Helalsin lan.
Çok iyisin lan sen. Oğlum. Tamam, bir bak infoyu çek. Şey yap gel.
Adam var var var.
Oğlum sıfır kilimiz var amına.
Ezdin oğlum bunu. Tamam çok iyi.
Helalsin. Bir tane daha var.
Çok iyi.
Ağaç dibi.
İki. Çok iyisin oğlum. Bir.
Nak biri.
Çok iyisin.
Nice oğlum size be.
Helal.
Aşağı inebilecek misin?
Oğlum.